Arkadaşlar merhaba. Bu videoda YEOTEKNOLOJİ hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız bu tarz videolardan erken haberdar olursunuz arkadaşlar. İndikatörlerin dip olduğu seviyeleri kaçırmamak önemli arkadaşlar. Şimdi hissemizin analizine hızlıca geçelim. YEOTEKNOLOJİ arkadaşlar şurada Fibonacci'ye göre elli dokuz on bir destek seviyesi vardı. Bu destekten çok fazla aşağı sarkmadı arkadaşlar. Şu anda altmış bir on, yüzde dört buçuk yükselişte. Şimdi indikatörlere hızlıca bakacağız. İndikatörler hemen hemen tamamı şu aşamada olumlu gözüküyor arkadaşlar. Günlük grafikte bakacağım arkadaşlar. Günlük grafikte Fisher olumlu, diplerden mavi turuncu yukarı kesti. S M I olumlu, mavi turuncu yukarı kesti ve Wave Trend de şu aşamada olumlu sinyali verdi arkadaşlar. Yeşil mum yandı. Şurada görüyorsunuz elli sekiz doksan beşlerde Wave Trend'de olumlu oldu. Yani bu üç indikatör şu aşamada günlük grafikte olumlu. Bollinger Bandı da arkadaşlar şöyle baktığımızda fiyat grafiğimiz bandın ortasındaki şu yirmi günlük basit hareketli ortalamayı da yukarı kesti. Yani burada Bollinger Bandında da olumlu sinyal gözüküyor arkadaşlar. Bir de hızlıca stokastik R S I'ye ve üstel hareketli ortalamaya bakalım. Stokastik R S I'nin üzerine de üstel hareketli ortalamaya atalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar stokastik R S I zaten diplerden dönüş yapmıştı. Sadece stokastik R S I üstel hareketli ortalamayı kesmemişti. Şimdi o noktayı da kestiğini görüyoruz. Yani bu da olumlu sinyal vermiş arkadaşlar. Ve fiyat grafiğimiz üstel hareketli ortalamanın da yukarısına sarkmış. Tam şurada elli sekiz doksan beşte bize olumlu sinyali vermiş arkadaşlar. Yukarıda bizi bekleyen direnç seviyesi altmış yedi doksanlar arkadaşlar gözüküyor Fibonacci'ye göre. Bir de diğer indikatörlere hızlıca bakalım arkadaşlar. Para akışı endeksine R S I ve C C I'ye bakalım. M F I zaten dip noktalardaydı. Hisseden bayağı bir para çıkışı olmuştu. Şu aşamada hisseye para girişi gözüküyor. M F I yönünü yukarı çevirmiş durumda. Yani olumlu. R S I de gördüğünüz gibi arkadaşlar yönünü yukarı çevirmiş durumda. Olumlu. C C I de şu aşamada yönünü yukarı çevirmiş durumda. Olumlu gözüküyor arkadaşlar. M A C D'ye bakalım arkadaşlar. Bir de Median'a bakalım. Bir de arkadaşlar e, A D X'e bakalım. Şu Median'ı iki tane açmışım.
Bir de A D X'e bakalım arkadaşlar. Şimdi A D X'in seviyesi yirmi sekiz. Yani A D X yirmi otuz bantları arasında trendin başladığı sinyalini veren indikatör. otuzun üzerinde de trendin güçlü olacağı sinyalini veren indikatör. A D X'in yönü yukarı, yani değeri artacak gibi gözüküyor. M A C D de arkadaşlar günlük grafikte mavi turuncuyu tam yukarı kesme eğiliminde. Şöyle baktığımızda medyan indikatörü de günlük grafikte hafif yeşil yanmış durumda arkadaşlar. Hatta dört saatlik grafiğe baktığımızda M A C D, e, turuncu çizgiyi yukarı kesmiş ve sıfır noktasında yukarı geçmek üzere olduğu, yani olumlu olduğu görülüyor. Medyanda dört saatlik grafikte yeşil yanmış, yani olumlu sinyali veriyor arkadaşlar. Şu aşamada arkadaşlar on iki on üç tane indikatöre baktık ve tamamının şu anda yeoteknoloji ile ilgili olumlu sinyal verdiği görülüyor. Şu anda da hisse altmış bir nokta üç T L, yüzde dört nokta sekiz yükselişte arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu tarz videolardan erken haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.